Selamlar herkese. Nasılız? Umarım herkes iyidir. Venüs gezegenimiz, aşk gezegeni, uyum gezegeni, anlayış gezegeni olan Venüs, sevgili Venüs Yay burcuna geçiş yaptı. Peki bu ne demek? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle takip edenler, astroloji sevenler, yaklaşık iki aydır Venüs'ün Akrep burcundaki geçişini konuşuyoruz. İşte entrikalar, yalanlar, aldatılmalar, işte eski sevgililer, eski eşler dedik. Artık o e, çalkantılı süreç bitti. Bunun yavaş yavaş e, bitişini hissediyoruz zaten. Önümüzdeki bir hafta içerisinde de artık e, ikili ilişkilerimizin, aşk ilişkimizin, e, çevremizle olan arkadaşlık ve ortaklıklar da buna dahil, daha böyle kendimizi rahat, daha sakin, daha anlaşılabilir hissetmeye başlayacağız. Şimdi Venüs Yay burcuna geçiş yaptı. Yay burcu biliyorsunuz ki arkadaşlar böyle canlı bir burç. Arkadaşlıklar, ortaklıklar, işte spor yapmakla ilgili olan şeyleri kapsıyor. Venüs'le bir araya geldiğinde kendini en iyi hissettiği konumlardan bir tanesinde. Venüs Akrep e, videomu izlerseniz eğer orada misafirlikteymiş gibi hissettiğine dair birkaç cümle kurmuştum zaten. Kendisini rahat hissetmiyordu. Fakat artık Yay burcuna geçmesiyle birlikte kendi evindeymiş gibi, böyle kendi mahallesindeymiş gibi hissetmeye başladı. E bununla birlikte tabii ki de biz de öyle olmaya başladık. Öncelikle ikili ilişkilerimizi çok yakından etkileyecek bu süreç. Yaklaşık Kasım'ın ortalarına kadar devam edecek olan bir süreçten bahsediyoruz. Burada Yay'daki Venüs'te e, karşı tarafla daha iyi diyaloglar kurabilirsiniz. Özellikle uzun süredir ertelediğiniz görüşmeler, konuşmalar varsa ya da konuşmaktan çekindiğiniz şeyler varsa e, artık konuşabilirsiniz. Karşı taraf da size daha sakin ve naif yaklaşacaktır. Siz de daha sakin, daha anlaşılabilir olacaksınız. Eğlenceyle ilgili fırsatlar önünüze gelebilir. Eğlenmekle ilgili bir süreci de kapsıyor Venüs Yay burcundayken. Daha çok planlar yapabilirsiniz, gezebilirsiniz bu süreçte. Yakın arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Uzun süredir ertelediğiniz şeyler varsa. Burada Güney Ay düğümünün etkili olduğu bir süreç olacak. Özellikle Kasım'ın ilk haftası. Bu süreçte eski eşler, eski sevgililer tekrar tekrar önünüze çıkabilir. Yani geçmişte kopamadığınız, bağlantınızın kesilmediği ya da en azından sizin içten içe öyle hissettiğiniz bir hikayeniz varsa bu insanları kadersel olarak tekrar karşınıza çıkartabilecek bir Güney Ay düğümü var. O yüzden de dikkatli olmanızı ben tavsiye ediyorum.
E, negatif ve pozitif anlamda hak edişlerinizi geri alabilirsiniz Venüs Yay burcundayken. Yani ne ektiyseniz onu biçeceksiniz, uzun lafın kısası. E, güzel şeyler yaptıysanız bu süreçte, Venüs Akrep'teki süreçte karşılığını alamadım. E, ben işte sana çok değer verdim. Ben sana işte sırlarımı anlattım ama sen beni arkamdan vurdun gibi şeyler yaşamış olabilirsiniz geçtiğimiz iki ay. Artık önümüzdeki en azından bir buçuk iki aylık süreçte daha rahat, daha o hak ettiklerimizi geri alabilecek şekilde günler yaşayacağız. Şans ayağınıza geldi diyebiliriz. Özellikle bazı burçlar için. Bu süreçte Koç, Terazi, Oğlak ve Yay burçları en çok etkilenecek olan burçlar tabii ki de. Ee, ne, nasıl etkilenecekler? Önlerine güzel fırsatlar çıkabilir. Diğer burçlar için de tabii ki de pozitif anlamda bir süreç olacak. Aşk ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde. Fakat bu saydığım burçlar e, daha böyle şans sizden yanaymış gibi hissedebilirsiniz. Önünüze farklı fırsatlar çıkabilir. İş anlamında da güzel teklifler alabilirsiniz. Tabii ki de yükselen burcunuza göre de dinlemenizi ve okumanızı tavsiye ediyorum astrolojik yorumları. Yükselen burç önemli. E, gönlünüzdeki yatan şey karşınıza çıkabilir bu süreçte. Çünkü Venüs güzellik dedik, uyum dedik, aşk dedik. Aşk demişken e, gönlünüzdeki aşkı bulabilirsiniz. Yani karşınıza çok iyi anlaşabileceğiniz, e, güzel böyle seyahatler yapabileceğiniz insanlar çıkabilir. E, umarım bu süreci hepimiz güzel değerlendiririz. Çünkü Venüs Akrep'teyken fazlasıyla yorulduk ve fazlasıyla entrikalar çevrildi etrafımızda da. beş Kasım'a kadar ilişkilerimiz daha böyle hafif, daha sakin, daha pozitif olacak. Herkes bunun keyfini çıkarsın diyorum ben.